Beyler şimdi
Ya parça parça atarsın, önemli değil.
bu boktan video programı beni oyundan attı. Diğer videoda yarıda kesildi. Allah bin bela, belalarını versin. Bu video programını yap.
Benim belanı versin.
Bu video programlarını yapamam.
Salak banlayacağım ama bunu indirsene.
Ne?
Bunu indirsene, niye demosunu indiriyor?
Gerizekalı Bandicam indirmişim sana. Hadi ne bok. Nereye gidiyoruz lan biz?
Allah Cesu. Orata girelim mi? Aa iki kişi zaten.
Aynen ben yürü anasını satayım.
Orada girelim mi la?
O oraya gideceğiz. Ha, bok yiyeceğiz kesin. Büyük ihtimalle bok yiyeceğiz orada.
Oğlum dur, mermimiz var bayağı. Sıkarız tararız böyle. Gekten tararız.
Ulan.
Beyler bu senin oyundaki nickin ne?
Oyundaki nick Burak. Burak yanında rakamlar var işte. Hani ikisi rakamlar.
Beyler benim nickim bordo bereli Y, sonu Y ile i değil. Yani onları görseniz onlar biziz.
Buranın Allah belasını versin.
Al işte salak vuracaklar tabii anasını.
Buranın Allah belasını versin. Geri zekalı. Biz birbirimize nasıl vurmuyoruz, onlar da bize vurmasın ama. Biz onlara boşa mı çekiyoruz?
Beyler T S T S I adresimizi de yazacağız şimdi video yazacağımız yere. Atacağımız yere yazarız.
İstersen istersen ev adresini ver. Ee,
Salak T S yaz ya, bir şey olmaz.
duş duşta ne yaptığını yazabilirsin.
Baksın çok rospu çocuğu çıktı banlarız.
Duşta ne yapıyorsun?
Valla banlarız, bir şey olmaz. Ban yedik var zaten. T S bizim anasını satayım. Bırak.
Ha?
Sıkıldı mı?
Ne?
Canın sıkıldı mı?
İyi, niye sıkılsın?
Parmakla.
Ben sıkılmadım dedim o. O sıkılınca oluyor.
İşte bak.
Daha lafın, lafın anlamını tam bilmiyorsun.
İçerisinde bir iş var bebeğim.
Konuşuyorsun ama.
Of bak. Çok tatlısın yavrum. Saati kaça?
Videoda yapma bari, Allah belanı. Samet.
Ha.
Şu ağacın dalları anladım.
Yani demek istiyorsun ki o ağacın dalları götümü silsin. Ama
Senin. <laughs>
var ya oraya çapraz tutar düz oturturum.
Senin tavanda, senin tavanda çapraz tutar, düz tutar, ters tutar, çapraz sikerim.
Bak bir de bakıyorsun değil mi havaya? Ne kadar diye. Vay Burak Reis konuştu. Orası çocuğu.
Videoyu kapatın. <laughs>
Kapattın mı?
Hayır.
Sen mi ateş ettin?
Ne ateş etmesi gerizekalı, oyundan gel.
Bak birisi ateş etti lan.
Oyundan geliyor, dur. Gerizekalı serverda üç kişi. Evet üç kişiyiz.
Ananı sikeyim, vallahi birisi ateş etti.
Ateş etseydi tuttururdu, Allah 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 belanı versin.
Böyle pişiu geldi.
Şu o, o sesler de bana geliyor oğlum.
Ananı sikeyim, karnım ağzıma geldi.
Samet boşuna konuşma, seni duyamayacaklar videoda. Senin sesini alacağım.
Deme.
Montaj, montajda senin sesini atacağım.
Harbi seni var ya, seni vururum.
<laughs>
Var ya, lan oğlum silah sesleri geliyor gibi. Vallahi bak lan, göte geldi de.
Gerizekalı askeri üste gidiyoruz. Ne bekliyorsun?
Dedim arkadan vurmasın da çatışmaya gerek bari anasını dedim. Mermileri tüketelim öyle.
Adam çatışmaya, benim bir mermim var, çatışmaya gideceğim.
Mermi mi?
Ulan biz Noraçe diye ya-, yanlış yere gidiyoruz Allah.
Allah belanı versin, dön şöyle. Bende mermi var ha baya.
Bende de fazla fazla biraz var yani. Diğer tekniğim de var.
Bak Norat'a girerken bir, bir tane silah sıkacağım. Havaya sıkacağım.
Niye? Niye havayı sıkıyorsun gerizekalı? Zombi.
Sen varsa işte korksun amına koyayım.
Zombiye sıkma. Bana geliyordu şerefsiz.
Gelmez. Ayıptır söylemesi, mermimiz çok fazla daha havaya havaya dağıtıyoruz anasını satayım.
<laughs> Videodan sonra tabii mermimiz bitiyor.
He. Olsun yaparız, canımız sağ olsun lan.
Senin, senin canın sağ olmasın. Hep sen bitiriyorsun.
Var ya beyzbol sopasını buldum, o çok mutlu oldum lan. Diyordum ya hani sana beyzbol sopası alacağım diye.
Onu ben buldum, sen hala buldum diyor, buldum diyorsun.
Ben bulmuştum onu da alamadım işte.
Ben buldum lan gerizekalı, sen beyzbol sopası var dedim ben.
Sana yemin ederim vururum bak, götünü götünü beyzbol sopaları.
Yemin ederim <laughs> ya, yiyorsa bu.
Bir tane vurayım mı lan? Painkiller.
Vur kafana kafana. Samet. Gel bıçaklayacağım seni.
Seni vururum.
Niye, niye vuruyorsun ya ölseydim?
Beyzbol sopasıyla şey bir değil oğlum, bıçak.
Bir bir.
Lan merak ettim nasıl vuruyor diye.
Sana buradan bir tane vururum bir dahaki sefere. Zombiyi test etmiyor, bize test ediyor. Adama bak. Kesene şunu.
Bak baldırların çok güzel lan.
Yakında sen de bu karakteri alacaksın. Göreceğim seni de.
Ben oluruz.
Aynen, ben de Norat'a girince bir tane vuracağım ya. Bir zombinin kafasına da.
Vallahi öyle değil yani. Bir tam varsa korksun.
Aynen, ben de onun için yapacağım zaten.
Bak tekli sıkmayacaksın, teklini sık. Hele ki ben şimdi iki üç el ateş ederim kendime.
Allah be Allah var ya, Allah belanı versin. Ne üç kere oluyor. Şimdi üç kere yapıyor adam.
Sanki zombi sesi geldi ha. Oğlum bu Kruger'in sesi çıktı lan.
Benim babam uyanmıştır <laughs> onu, onun sesi.
Beyler şu an var ya bayağı G C ile alınan itemler var ya. Bakın mesela çanta G C ile alınmış, kask G C ile, e, bıçak G C ile alınıyor.
Beleş.
Enerji içeceği var bir tane. E, keleş mermisi var ama o benim keleşe oymuyor anasını satayım. Bir tane binoculars var, şey böyle dürbün yani.
<laughs>
Flare var, hammer var, kuru...
Samet müzik, Samet müzik girdi.
Dur, dur lan bir daha ben eşyamı sayacağım lan.
Sen neredesin?
Ben eşyalarımı sayacağım. Benimkileri göremiyorlar, haksızlık.
Sen neredesin?
Beyler keleş var, kuru gel var.
Neredesin?
Arkandayım zekası. Kuru gel var, keleş var.
Aha.
Ee, bir tane kask var, dürbün var, bıçak var, sopa var, el feneri var, enerji içeceği, flare var, gaz maskesi var, kuru gel yirmi iki rifle var, beş tane çikolata var, bir tane hammer var, bir tane painkiller, bir tane keleş, bir tane kuru germini, iki tane bacine, o mu ne lan o boktan bir şey ya. Bir tane B doksan iki, bir tane M dört, M dokuz helmet Gren var.
Bu ormanlıkta zombi var Samet.
Bir tane de şu an taktığım kasktan bir tane daha var. Bu kadar.
Samet, ormanlıkta zombi var, onu sana söyleyeyim.
Harbi mi?
Aynen, ormanlıkta zombi oluyor. Nora çekinize.
Noraç değil lan o, Norat. Aptal köylü cahil pislikleri.
Sana ne lan, ben Nora istiyorum. Sana mı soracağım abla? Norat.
Er, kadir.
Yani adamlar benim attığım headshotları teker teker gördüler. Şahitler.
Benim attığım H S'leri tabi göremediler. Sen fesatsın, çekmedin.
<laughs>
Anasının amından H S attım.
Ben kendi derdimdeyim, sen neyin derdindesin?
Bu artık kesinleşmiş ki benim nişancılığım senden daha iyi bebeğim.
F P S'ye gel oğlum. Bu F P S gibi değil ha. Bu Call of Duty gibi. Call of Duty beni zorluyor. Namus falan nişan almış. Gel bir tane F P S oyununa görürsün. <laughs> Aslında ben, ben, benim silah kullanmam çok iyidir de. İşte WarZ.
Burada niye kullanamıyorsun mal?
İşte o da benim sorunum. Ben de anlamadım. Burada kullanamıyorum ama hani başka F P S türlü oyunlarda çok iyi silah kullanırım.
Burada beni geçemezsin.
Burada geçemem ama her F P S oyununda seni ama ezerim. Ezerim.
Ay yoruldum ben. Oğlum senin peder kalkmadı mı?
Yok. Kalksa zaten, kalksa zaten videoyu bitiririm.
Lan!